iki, bir. Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün yanımda Melike ve Melike var arkadaşlar. Bir de oyun kraliçesi Melike. Bir de arkadaşlar yarışmacılarımız var. Bugün arkadaşlar e, her şey ismi de onun ya. Podyum var arkadaşlar. Podyumda yürüyorlar işte, moda yarışması yapıyoruz. Evet. Yarışmacımızı alalım hemen. Evet. Yusuf geldi arkadaşlar. Yusuf atıyla geldi. Gerçekten çok tatlı. Evet. Puanım on arkadaşlar. sekiz. Aynen sekiz puan veriyorum. yedi puan veriyor Melike'de. Ben sekiz puan verdim. Dur şöyle hemen yazayım tekrardan. Sansürlüyor oyun sağ olsun. Evet. sekiz. Ha, tamam. seksen sekiz oldu ama ne olsun. Evet, sıradaki yarışmacımız gelsin hemen. Evet. Gelir misiniz lütfen? Evet arkadaşlar, şu an yarışmacımız geldi. Rüzgar Ak arkadaşımız geldi. Ona yedi puan veriyorum. yedi. Dur. yedi yedi. Tekrar iki kere yedi yazmam lazım. Çünkü arkadaşlar oyun sansürlüyor, kusura bakmayın. yedi puan verdim. Şöyle yedi. Sansürleme arkadaşım, sansürleme. yedi, ha tamam. Evet. yedi puanla oyluyoruz arkadaşımızı. Evet, Oya geldi. Oya geldi. Oya arkadaşımız geldi. Evet, tatlı olmuş çok. Ay ne kadar güzel olmuşsun. Hmm. on puan. Benden arkadaşlar Oya'ya on puan. Melike sen kaç puan veriyorsun? sekiz puan veriyor. Gerçekten Oya güzel puan ee, ve oldu. Arkadaşlar bu arada birinci olduğuna ödül var. Petlerden birini vereceğim arkadaşlar. Evet, orada bir tane arı çıktı. Gördüm arıyı. Ee, Efe geldi arkadaşlar. Efe güzel olmuş. Wow, Efe güzel olmuş. Acaba birinci kim olacak? Aynen, acaba birinci kim olacak? Ben sekiz puan veriyorum arkadaşlar. sekiz puan. sekiz. sekiz puan verdim ben. sekiz. Tamam. Yazdım sekiz diye arkadaşlar. Evet. Görüşürüz.
Evet, görüşürüz. Sıradaki arkadaşımız gelsin hemen. Evet arkadaşlar, sıradaki arkadaşımız Yusuf geldi arkadaşlar. Hemen Yusuf'a puanlayalım. Bu çok güzel olmuş gerçekten arkadaşlar. on puan veriyorum arkadaşlar. Şöyle on puan. Arı sokacak yazmış. Arı niye soksun? Sokmaz arı. Arkadaşlar arı sokacak diyor ya. Niye soksun arı? Evcil arı. Evet. O zaman e, Yusuf'u uğurlayalım mı? Melike puanı ver. Uğurlayalım. Hı. Evet. beş puan verdi. Niye beş puan verdin Melike? Ne kadar şeysin ya. Acımasızsın. Biraz fazla puan ver. Diyoruz mu Melike? Sıradaki arkadaşımız geliyor. Rüzgar geliyor. Ara olmasaydı. Snow geldi. Snowpet'le Rüzgar arkadaşımız geldi arkadaşlar. Ay konuşamıyorum. yedi. yedi puan. Benim de bir Snowpet'im vardı eskiden. Hep trade'ladım onu. Ay ne kadar tatlısın o. Sen de güzel olmuşsun ha. Evet arkadaşlar şöyle hemen. Diğer yarışmacımızı alalım hemen. Ben de ay puan vermedim ben. Ha vermişim, yedi puan vermiştim oraya. Arkadaşımız geliyor. Evet güzel olmuş. Ay unicorn'u var ya, çok tatlı. Ben arkadaşlar e, bu kombinle yedi puan veriyorum. Evet. Ben yedi puan verdim. sekiz puan verdim Melike'de. Evet. Diğer yarışmacımız gelsin lütfen. Evet. Arkadaşlar Efe geldi. Evet. Efe geldi arkadaşlar. Ve Efe kanat şekli gerçekten güzel. Melike doğru söylüyorsun. yedi. S O B O. Aynen arkadaşlar, siyah beyaz oyun. yedi puan. dokuz puan. Evet. Bay bay Efe. Sıradaki arkadaşımız gelsin. Efe görüşürüz. Like. <laughs> Arkadaşlar aynen like. Ay kanguruya bakın, çok tatlı ya. Yusuf ne yaptın? Çok iyi. Yusuf çok iki petle mi geldin? Nasıl iki petle geliyorsun ya? Arkadaşlar ben kombininden dolayı bir de petlerinden dolayı gerçekten ona on puan veriyorum. Gerçekten çok güzel. Burada benim benim niye büyüdü? Benim birden büyüdü arkadaşlar. Ne olduğunu da bilmiyorum. Evet.
Evet, sıradaki yarışmacımız gelebilir mi lütfen? Sıradaki yarışmacımız neyle geliyor? Wow, Rüzgar, o ne? Kombininden ve o şeyden dolayı sana dokuz puan veriyorum. Kombinini biraz beğenmedim ama o petin, ay o petin ve o şeyinden dolayı gerçekten bayıldım. Yani o nasıl bir uçan bir şey. Çok iyi arkadaşlar, görüyorsunuz. Sıradaki yarışmacımızı alabilir miyiz lütfen? Geliyor arkadaşımız. Kom arkadaşlar podyumdan düştü arkadaşımız. Ay ne kadar güzel. Arkadaşlar on. Evet on. on. on puan verdim ben. Teşekkürler yazmış. yedi puan da verdim Melike. Melike biraz acımasızca puan veriyor. Neyse yedi sekiz. sekiz puan verdi. Şaka. Kaç puan verdim Melike? sekiz. Sen sekiz puan vermiş arkadaşlar. Evet. Efe arkadaşım geliyor. Uçarak geldi bu arada. Evet. Sonra güzel olmuş. Maşallah mı yazdı? Ben on puan desem yalan olur. yedi puan. <laughs> on puandan yedi puana düştüm. İyi, gerçekten iyi. Evet, iyi olmuşsun. Mavi mavi güzel olmuşsun. Görüşürüz arkadaşımıza. altı. altı <laughs> puan verdim Melike. Bir karar ver lütfen. Evet. Rüzgar arkadaşımız geldi. Tekrardan şeyiyle. Kırmızı giyinmiş ve ben on arkadaşlar altı puan veriyorum. Kötü olan bir arkadaşımız hiç yok arkadaşlar. Ee, ben bir, iki, üç verebileceğim hiçbir arkadaşımız yok şu an. Çünkü güzel olmuşlar. Evet. Diğer arkadaşımızı alabilir miyiz lütfen? Yoksa bitti mi artık? Yok, bitmemiş. Ay sürpriz. Arkadaşımız geldi bir tane. Yusuf geldi. Wow. Wow, wow, wow. sekiz. Evet, sekiz puan verdim. Şu an arkadaşımız yukarılara gidiyor. Evet, görüşürüz Yusuf. Sıradaki arkadaşımızı alalım lütfen. Evet. Sıradaki arkadaşımız geldi. Oya geldi. Ay Oya ne kadar tatlı olmuş. Yine uçuyorlar. Herkes niye uçuyor? Evet. Oya'ya arkadaşlar dokuz puan veriyorum. dokuz. Yazamadım. dokuz.
Ay. dokuz. Heh. Sonunda. Telefonda mesaj geliyor. Efe arkadaşımız geliyor. Havalı bir şekilde geliyor arkadaşlar. Ona arkadaşlar. Ee, wow, kanatları gördükten sonra ben yedi puan veriyorum. Evet, bitti mi arkadaşlar? Bitti mi? Bitti arkadaşlar. Evet. Söyler misiniz bana Oya? Söyler misin? Birinci kim? Evet arkadaşlar. Herkes podyuma alalım. Herkesi podyuma alalım. Herkes gelebilir mi? Herkesi podyuma alalım. Evet. Yusuf, seni de alabilir miyiz? Podyuma. Evet arkadaşlar, biz de gidelim şöyle. Melike gitti. Evet. Oya, söyleyebilirsin. Kaç puan? E, birinci kaç puan? Mikrofonunu açıp söyleyebilirsin. Bu arada arkadaşlar Discord'dan konuşuyoruz. Söyleyeyim onu sizlere. Evet arkadaşlar, şu an galiba arkadaşımız söylüyor ama ben duyamıyorum galiba. Çünkü kapalı ses. Evet. Oya. Kaç puan? Duyuyorum seni. Kaç puan? Kim? Kim? Rüzgar birinci olmuş arkadaşlar. Rüzgar'cığım sana hemen e, ödülünü verelim. Evet arkadaşlar, ödülünü vereceğiz biz. O zaman kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay.